Mehmet Acet, Erdoğan neden operasyon sinyali verdi? Pazartesi günü kabine toplantısından sonra açıklamalar yapan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Suriye'deki varlığına yönelik artan saldırıları kastederek artık tahammülümüz kalmadı dedi. Yeni bir operasyon için sinyal verdi. Şu sözlerle, Suriye'den ülkemize yönelik terör saldırılarının kaynağı mahiyetindeki kimi yerler konusunda artık tahammülümüz kalmamıştır. Buralardan kaynaklanan tehditleri ya oralarda etkin olan güçlerle birlikte ya da kendi imkanlarımızla bertaraf etmekte kararlıyız. Bir taraftan Amerika'nın, öbür taraftan Rusya'nın Suriye sahasında Türkiye'yi sıkıştırdığı, bir tür bu filmi daha önce de görmüştük de dedirten, dejavu duygusu da denebilir bu son gelişmelere. Amerika'nın Suriye ve PKK-YPG politikasının Biden yönetiminin işbaşına gelişinin 10. ayında Obama dönemindeki ilk haline yeniden demir attığına dair işaretler artmış durumda. Trump döneminde bizzat kendisi tarafından dillendirilen "ne işimiz var Suriye'de" tutumu nedeniyle oluşan motivasyon kaybı ve dikkat dağılmasının giderilmesi ve yeniden PKK-YPG kuşağı projesine angaje olunması anlamında bir işaret bu kastettiğim. En net tezahürünü de Biden'ın geçen hafta kongre liderlerine yazdığı mektupta kullandığı şu ifadelerle görmüş olduk. Türkiye hükümetinin Suriye'nin kuzeydoğusuna düzenlediği operasyonlar, DAEŞ'ı yenilgiye uğratma çabasının altını kazıyor ve sivilleri tehlikeye atıyor. Yoksa Amerika ile Rusya Türkiye'yi sıkıştırmak için yeniden birlikte mi hareket ediyor? Geçmişte Ankara'da özellikle Suriye sahasındaki ısınmanın arttığı dönemlerde bu işler için mesai harcayan çevrelerden Rusya ve Amerika'nın Suriye için gizli anlaşmalar yaparak paslaştıkları yönünde birkaç kere kanaat bildirimi almıştım. Bunun somut örnekleri, hatta ifşaatı da oldu. En ciddi paslaşma ise Esed rejiminin muhaliflere karşı dayanabilecek gücünün kalmadığı bir dönemde ortaya çıktı. Hatırlayalım, Rusya 30 Eylül 2015'te Suriye'ye askeri gücüyle fiilen girmiş ve rejimle birlikte büyük katliamlar yaparak savaşın gidişatını kendi lehine değiştirmişti. 2019 yılına gelindiğinde bu gelişmenin Amerika'nın onayıyla, hatta isteğiyle olduğu, arkasında gizli bir Amerika-Rusya anlaşmasının bulunduğuna dair dikkat çekici bir ifşaat ortaya çıktı. Bu ifşaatı hatırlatmak için Mayıs 2019'da gazetelerde çıkan küçük bir haberden alıntı yapalım. Obama döneminde Savunma Bakanlığı'nda müsteşar yardımcılığı yapan Andrew Exum, 2015 yılında Beşar Esed rejiminin aniden düşmesinden endişe eden Amerika'nın Rusya ile görüştüğünü açıkladı. Exum o tarihte Obama'nın Esed rejiminin aniden düşmesinin hem Suriye'de tamamen belirsizliğe neden olmasından hem de İsrail'in güvenliğini tehlikeye atmasından endişe ettiğini kaydetti.
Söz konusu isim sözlerinin devamında Esad'ın aniden düşmesinden duydukları korku nedeniyle Amerika yetkililerinin Ruslarla gizlice temas kurduğunu ve kendi tabiriyle yıkıcı başarı adı verilen planın devreye sokulduğunu anlatıyordu. 6 yıl önce Amerika'nın onayı, Rusya'nın fiili müdahalesiyle ortaya çıkan yıkıcı başarı planının sonucunun Suriye'nin bugünkü hali olduğunu söylemeye bilmem gerek kaldı mı? Amerika ile Rusya arasında Suriye sahasında fiili bir anlaşma zaten yürüyor. Amerikalılar orası bizim harekat sahamız değil diyerek Fırat'ın batısına, Ruslar da orası Amerika'nın faaliyet alanı diyerek Fırat'ın doğusuna karışmıyor. Amerika ve Rusya Genelkurmay Başkanları 20 gün önce Helsinki'de ne konuştular? Peki son günlerde Suriye'deki Türkiye varlığını hedef alan saldırıların arka planında yine bir Amerika-Rusya paslaşması olabilir mi? Şöyle düşünelim. PKK-YPG'nin Türkiye'nin Fırat'ın doğusundaki varlığına saldırması halinde bu durum Amerika'nın işin başından beri gözetmeye çalıştığı buradaki YPG varlığı Türkiye için tehdit değil tezine zarar verebilir. Amerikalılar bunun yerine el altından Ruslarla işbirliği yapıp Fırat'ın batısındaki YPG varlığını harekete geçirmek istemiş olabilirler. Eğer böyle bir gizli anlaşma varsa bunun görünür alandaki ipuçları neler olabilir diye bakınca Amerika ve Rus Genelkurmay Başkanlarının 20 gün önce Finlandiya'da bir araya gelip 6 saatlik bir görüşme yaptıkları haberini buldum. İki isim görüşmenin içeriğini açıklamama konusunda bir karar birliğine de varmışlar. Çıkan haberlere göre görüşmenin ana gündem konusu Afganistan meselesiymiş. Ama belki Suriye'yi de konuşup gizli bir plan yapmışlardır. Şeytana şapkayı ters giydirenlerin cirit attığı bir yerde her şeyi düşünmek lazım. Peki bu oyun bozulur mu? Daha önce bozuldu, yine bozulur. Ama önce oyunun ne olduğunu iyi okumak gerek. Mehmet Acet, Yeni Şafak. Zafer Şahin, muhalefette Barzani çatlağı. Bakmayın siz kameralar önünde yapılan Millet İttifakı ortakları arasında tam bir uyum var açıklamalarına. CHP ile İYİ Parti arasında ip koptu kopacak. CHP'nin Kuzey Irak ziyaretinde Barzani ile yaptığı görüşme, Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorununun çözümünde muhatap HDP'dir çıkışı ve ittifakın Cumhurbaşkanı adayı olması kesinleşmiş görüntüsü veren vaatleri İYİ Parti'yi, Akşener'in Fatih benzetmesiyle İmamoğlu'nu öne çıkarması, İYİ Partililerin Kılıçdaroğlu'nun adaylığına itirazları ise CHP'yi fena halde rahatsız ediyor. CHP ayrıca Akşener'in sürpriz ben aday değilim başbakan olacağım açıklamasını da ortaklık hukukuna aykırı siyasi bir manevra olarak değerlendiriyor. Bu karşılıklı rahatsızlığın dozu İYİ Parti cephesinde biraz daha yüksek. Akşener'in Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu ile gerçekleştirdiği görüşmeden kulislere yansıyan bilgiler, ittifakın geleceği açısından önemli ipuçları içeriyor. Akşener'in görüşmede Davutoğlu'na CHP bize hiç danışmadan Barzani ile görüşüyor. HDP konusunda yapılan açıklamaları tabanımıza anlatmakta zorlanıyoruz. Bizim CHP ile ilişkimiz AK Parti-MHP ilişkisinden farklı. CHP bizi Cumhur İttifakı'ndaki MHP gibi konumlandırmak istiyor ama biz bunu kabul edemeyiz sözleriyle ortağından duyduğu rahatsızlığı dile getirdiği konuşuluyor. Akşener'in bu sitemleri anlamlı. İki partinin liderlerinin tavanda sağladığı uyumun tabanda olmadığı bir sır değil. Bazı İYİ Partililer 2019 yerel seçimlerinde hiçbir il belediyesinin alınamamasını CHP ile ittifaka bağlamıştı. Gelinen noktada tabanda da çatlaklar ortaya çıkmaya başladı. Bu iş başını İYİ Parti'nin çekeceği, Gelecek Deva Saadet Demokrat Parti'den oluşan üçüncü bir ittifaka gidebilir. CHP'de HDP ile baş başa kalabilir. 2022 ittifaklar açısından çok hareketli geçecek. İmamoğlu'nun yanındaki 12 vekil. Her şey İmamoğlu'nun Politik Yol adlı internet sitesine 10 Eylül günü verdiği o röportajla başladı. Röportajda Cumhurbaşkanı adayı olmayacağı adeta zorla ilan ettirilen İmamoğlu o günden sonra kendini yollara vurdu. Hafta sonunu Trabzon, Bayburt ve Erzurum'da geçirdi. 3 günlük programda kendisine 12 vekilin eşlik ettiği belirtiliyor. Belediyenin resmi sitesinden yayınlanan Bayburt'ta İmamoğlu izdihamı başlıklı haber ve fotoğrafların verdiği mesaj çok net. İmamoğlu CHP Genel Merkezi'ne rest çekmiş. Cumhurbaşkanı adayı gibi sahayı dolaşıyor. İmamoğlu'ndaki bu olağan dışı hareketlenme birilerini rahatsız etmiş olmalı ki sosyal medya üzerinden yeniden Mansur Yavaş'ı ön plana çıkarma çalışmalarına hız verildi. Evinin mutfağından çektiği videolarla adayım mesajı veren Kılıçdaroğlu'nun işi zor. İki belediye başkanının gözü de Cumhurbaşkanı adaylığında. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Ne kadar istikrar o kadar büyüme. Hollanda'da 17 Mart 2021'de yapılan seçimlerin ardından tam 7 aydır hükümet kurulamıyor. Ülkede 2017'de yapılan seçimden sonra da benzer bir süreç yaşanmış ve yeni hükümetin kurulması 6 ayı bulmuştu. Almanya'da koalisyon görüşmelerinin Aralık ayı ortasına kadar sürmesi ve yeni hükümetin en iyimser tahminle Noel tatili öncesinde işbaşı yapması bekleniyor. Ülkede bir önceki hükümet ancak 5 ayda kurulabilmişti. İtalya'da son 10 yılda 7, 1946'dan beri ise 67 hükümet kuruldu. Bizdeki durumda koalisyonlar ülkesi İtalya'dan farklı değil. 1 Kasım 1923'te kurulan İsmet İnönü hükümetinden bu yana 98 yılda 66 hükümet kurduk. Eğer bütün hükümetler görev sürelerini tamamlayabilseydi 66. hükümet 2018'de değil 2186'da kurulacaktı.
Türkiye'de 1991-2002 arasında 11 yılda 9 hükümet kuruldu, ortalama hükümet ömrü 1 yıl 2 ay oldu. Bu dönemde kurulan 5 hükümet bir yıldan az iktidarda kalabildi. Tansu Çiller'in kurduğu 51. hükümet sadece 25 gün görev yaptı. 1995-96 arasında her 3 ayda bir hükümet değişti. Hükümet kurmanın zor, siyasi istikrarı yakalamanın neredeyse imkansız olduğu parlamenter sistemde durum bu. Başkanlık sistemiyle yönetilen Amerika'da ise 245 yılda sadece 46 başkan görev yapmış. Mesele sadece istikrar da değil. Türkiye yüksek enflasyonla 1970'lerde iş başına gelen CHP, MSP ve MC koalisyon hükümetleri döneminde tanıştı. Enflasyon koalisyon hükümetlerinin iş başında olduğu 1995-99 döneminde tavan yaptı. Türkiye siyasi istikrarı sağladığı her dönemde ekonomisini büyüttü. %7.8 ile Cumhuriyet tarihinin en yüksek büyüme oranı 1923-1938 arasındaki Atatürk döneminde yakalandı. İkinci en yüksek büyüme ise %7.2 ile Erdoğan döneminde gerçekleşti. Türkiye 2004'te 9.4, 2005'te 8.4 büyüdü. 1950-60 arasındaki tek partili Menderes döneminin büyüme hızı %6.3 oldu. 1965-71 Demirel hükümetlerinde ise %6 büyüdük. Tek parti dönemlerinde büyüdük, bütün koalisyon hükümetlerinde ise küçüldük. Büyüme hızı 1991-1994 DYP-SHP hükümeti döneminde 2.7'ye, 1999-2002 arasındaki DSP-MHP-ANAP koalisyonunda ise 1.2'ye düştü. Rakamlar böyle. Bizim muhalefet bu gerçeği bildiği halde seçmene parlamenter sisteme dönüş vaat ediyor. Sistemin yeni adı da pek hoş. İyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sistem. Her derde deva. Tabii yersen. Sadece getirmek istedikleri düzene verdikleri bu ad bile bir yanlışı savunduklarının ve Erdoğan'ın bu sistemden vazgeçip Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini getirmesinin doğru bir iş olduğunun ispatı. İyileştirmeye, güçlendirmeye muhtaç olan bir sistem dikiş tutmaz. Dün tutmadı, yarın da tutmayacak. Zafer Şahin, Milliyet.